Genelde vitray kelimesi bize Macarcadan gelme. Yani biz Türkler e, Osmanlı döneminde e, batıya gittiğimiz zaman e, orada Macar ustalardan edindiğimiz bu sanat dalını Macarlardan aldığımız için vitray kelimesini kullanırız. Dünyada buna stained glass olarak e, isim verilir. Sadece Türkiye'de ve Macarlarda vitray kelimesi geçerlidir. Vitray e, ta camın ilk başlangıcından bugüne kadar gelen aşama içerisinde vardır zaten. Fakat insanlar onu önceleri vitray veyahut da stained glass olarak algılamadıkları için cam unsuru olarak e, hissetmişler, cam olarak kullanmışlardır. Biliyorsunuz e, ta Finikelilerden bir rivayete göre tabii bu e, tesadüfen bulunmasından sonra cam dışarıdaki hava muhalefetine engel teşkil etmesi için kullanılmış ve betonların içine büyük kütleler halinde yerleştirilmiş. Daha sonra metal oksitlerle bu renklendirilmiş, renkli camlar olarak duvarlara monte edilmiş. İlk vitray budur aslında. Güneş ışınlarının e, yaşamımıza kattığı renk harmonisidir.